Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Her Daim Hareket programıyla karşınızdayız. Yine köşemi aldım, yanımda tabii ki evdeki tüm malzemeleri kullanarak yaptığımız egzersizlere devam ediyoruz. Bugün Vilada sopasıyla birlikte hareket edeceğiz. Sizler de ekranlarınız başında hazırsanız hadi başlayalım. Hemen pozisyonumuzu alıyoruz. Dizlerimiz kırık bir şekilde kalçamızın üzerine oturduk. Hemen sopamızı aldık. Hafifçe omuz genişliğinde tutuyoruz. Çok fazla sıkmanıza, kuvvet uygulamanıza gerek yok viladaya. Sadece yapmamız gereken şey yana doğru çevirdiğimizde sopayı bacağımızı ileri doğru uzatmak. Tekrar başlangıç noktasına gelip sırtımı düz pozisyona alıyorum. Tekrar. Gördüğünüz üzere yana doğru çevirdiğimde hafif geriye doğru yatıyorum. Sonrasında tekrar sırtımı düzeltiyorum. Bacaklarınızı ileriye doğru uzatırken parmak uçlarınız karşıya bakıyor olacak. Yana doğru vilada sapını 45 derecelik açıyla çeviriyoruz. Aslında bu harekette yapacağımız tek şey karın bölgesini sıkı tutmak olacak. Evet, bacak kaslarımızı çalıştırıyoruz, kol kaslarımızı, belimizi oynatarak çalıştırıyoruz. Ancak yapmamız gereken şey dengede kalmak ve aslında karnımızı sıkı sıkı tutarak tüm vücut kaslarımızı kontrol etmek olacak. Devam ediyoruz. Nefes alıp vermeyi unutmayalım. Son 5, 4, 3, 2 ve son.
Dediğim gibi bu hareketi yaparken aslında uygulaması kolay gibi görünüyor. Kol kaslarımızı çok fazla hareket ettirmiyoruz. Sadece yana doğru sırt kaslarımızı çalıştırdığımız bir egzersiz. Asıl çalıştırdığımız bölge karın bölgesi olacak. Karnımızı sıkıp tüm vücudumuzu dengeli bir şekilde hareket yapmaya özen gösteriyoruz. İlk hareketimiz bu şekildeydi. 15 tekrar ve 3 set halinde hareketi tamamlıyor olacağız. Yapabildiğiniz kadar yapmanız, başlangıç seviyesindeyseniz en azından 10 tekrar 2 set, 10 tekrar 3 set yapabilirsiniz. Ama ileri düzeydeyseniz, bizi uzun zamandır takip ediyorsanız set sayımız 15 tekrar ve 3 set halindedir. Sevgili izleyiciler, ikinci egzersizimize devam ediyoruz. Hemen yine vilada sapımızı aldık. Pozisyonumuz aynen dizlerimiz omuz genişliğinde olacak. Vilada sapını bu kez ters tutuyor olacağız. Yukarıya kaldırdık. Bu pozisyonu hiç bozmuyoruz. Sırtımız düz kalmaya devam edecek. Tek yapacağımız şey, hafif kalçanızı geriye verebilirsiniz. Squat yapıyormuş gibi, ancak çok fazla kalçamızın üzerine oturmayı istemiyoruz. Tek yapacağımız şey kollarımızı geriye doğru verip hiç dengemizi bozmadan yukarıya doğru kaldırıyoruz. Yine nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Yine bu egzersizimizde de karnımız sıkı olacak. Vilada sapı ne işe yarıyor? Aslında kollarımızı sabit şekilde tutmamıza yarıyor. Nasıl şu şekilde beklediğimizde sırtımızı çalıştırıyorsak, aslında yine omuz genişliğinde tuttuğumuzda kollarımızı yine aynı mesafeyi korumuş ve sırtımızı düzeltmiş oluyoruz. Sırtımızı hiç oynatmıyoruz. Sırtımızı düz tutabilmemiz için karın kaslarımızı sıkmamız gerekiyor. Yine kollarımızdan destek alıyoruz. Alt kol kaslarımız çalışmaya devam ediyor. Başımızın arkasına kadar geriye itip tekrar yine 45 derecelik açıyla karşıya uzatıyoruz. Son 5, 4, dirseklerimiz karşıya bakıyor olacak. 3, 2 ve son.
Başlangıç pozisyonuna geldik ve bıraktık. Kol kaslarınız inanılmaz aktif halde çalışmaya devam ediyor olacak. Bu egzersizde yine bu egzersizimizi 15 tekrar 3 set halinde yapabilirsiniz. Özellikle sabit tutabileceğiniz bir şeyin olması önemli. Evinizde herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Ben bugün vilada sapını kullanıyor olacağım. Bunu direnç bandıyla da yapabilirsiniz ama sabit olmadığı için, daha yumuşak bir obje olduğu için kollarınızı sabit tutmanız biraz daha zor olacak. O nedenle sopa, oklava, her ne buluyorsanız evinizde bu egzersizimiz için kullanabilirsiniz. Üçüncü egzersizimizde devam ediyoruz. Bu egzersizimizde yapacağımız şey yine kalçamızın üzerine oturmak olacak. Sırtımız kambur olmuyor. Her daim sırtımızı dik tutmaya özen gösteriyoruz. Özellikle bu yaptığımız hareketlerde sırt kaslarımız da çalışmaya devam ediyor olacak. Yine bir dizim kırık, diğer bacağıma yerleştirdim sopamı. İleriye doğru uzatıyorum. Dizimi düzelttim. Tekrar kırdım. Dediğim gibi bu hareketi yine direnç bandıyla da yapabilirsiniz. Ancak elinizdeki objenin sabit kalmasını istiyorsanız özellikle sert bir objenin olması önemli. Yukarıya kaldırdığımda dizimi düzeltiyorum. Aşağıya indiğimde serbest bırakıyorum. Gördüğünüz üzere dizle yüz mesafem çok yakın. Kollarımızın da yetişebilmesi için olabildiğince kendinize çekmeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde diğer bacağıma da yapacağım. Dilerseniz bir bacağınızı ileriye doğru uzatabilirsiniz. Arka bacak kaslarımız bu egzersizde fazlasıyla aktif. Eğer çok fazla masa başında oturuyorsanız, egzersiz yapmaya fazla vaktiniz olmuyorsa günlük egzersizlerinize bunu da ekleyebilirsiniz. Yine kol kaslarımız da çalışıyor. Son 5, 4, 3, 2 ve son. Bu hareketi yaparken ben vilada sapını yamulttum biraz galiba ama bunu yapmanızdaki etken aslında arka bacak kaslarımızdaki kısalmalar. Bu kısalmaları fazlasıyla yaşıyorsanız, fazlaca topuklu ayakkabı kullanıyorsanız gün içerisinde çok fazla arka bacak kaslarınızın kısaldığını hissedebilirsiniz. Aslında bu zamana yayılan bir durum. O nedenle zaman içerisinde arka bacak kaslarınızın kısalması gibi bir durumla karşı karşıya kalmamak için bu egzersiz fazlasıyla etkili olacaktır. Yine 15 tekrar ve 3 set halinde ayrı ayrı bacaklarımıza uygulayabiliriz. Sıradaki egzersizimiz yine sırt kaslarımızı, bacak kaslarımızı, kol kaslarımızı hepsini aynı anda çalıştıracak. Aynı zamanda core bölgesini yani karın kaslarımızın aktif olduğu bir hareket olacak. Gülfem bu ne kadar fazla yer çalıştırıyormuş dediğinizi duyar gibiyim. O nedenle hiç vakit kaybetmeyelim, hemen egzersizimize geçelim. Şimdi yapacağımız egzersizde bu kez tam olarak kalçamızın üzerine oturacağız. Hafifçe arkamıza yaslanır pozisyondayız ve masada oturur pozisyona geçiyoruz. Tek yapacağımız şey biraz önce ilk hareketimizde olduğu gibi kolumuzu yukarıya doğru kaldırmak ve bacağımızı uzatmak. Core bölgesi inanılmaz aktif. Tüm dengeyi sağlayan bölge. Sıkın karnınızı. Son 5, 4, 3, 2 ve son. Ve başlangıç pozisyonuna geri döndük. Şimdi bu hareketle ilgili birkaç trik noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan biri dediğim gibi en etkili bölge karın bölgesi. Karnınızı iyice sıkmanız gerekiyor. Bacaklarımız havada olduğu için, yere koymadığımız için aslında bu hareketi bacaklarınızı yere koyarak da yapabilirsiniz. Eğer çok zorlanıyorsanız o şekilde de deneyebilirsiniz başlangıç seviyesinde olanlar için. Ama asıl hareketimizde bacaklarımızı yere koymadığımız için tüm bacak kaslarımız aktif olarak çalışıyor.
Kalça bölgesi çalışmıyor, basen bölgesi çalışmıyor, kollarımız yine çalışıyor, sırtımızın dik durması gerekiyor. Her ne kadar arkaya doğru yaslanıyor olsak da sırtımızın düzlüğü kor bölgesini, karın bölgesini daha aktif şekilde kullanmamıza yardımcı. Yine bu hareketimizi 15 tekrar 3 set halinde deneyebilirsiniz. Ama oldukça zor olduğu için sizler için 2 setle sabitleyebiliriz bu hareketimizi. Devam ediyoruz. Şimdi yapacağımız egzersiz yine önceki egzersizlerimize çok yakın ama giderek egzersizlerimizi fark edeceksiniz zorlaşıyor. Hatta yapmaya devam ettikçe aralarda 10-15'er saniye molalar verebilirsiniz tabii ki ama hareketler giderek zorlaşıyor gibi hissedebilirsiniz. Gücünüz daha da azalıyor olabilir ancak bırakmak yok, devam ediyoruz. Şimdiki hareketimizde yine bacaklarımız kırık, omuz genişliğinde açık, hafif kalçamızı geriye doğru yasladık. Yine ilk hareketimizde olduğu gibi yana doğru belimizden çevireceğiz. Sadece belimizi değil aslında, belimiz sabit kalıyor olacak. Üst gövdemizi kullanıyor olacağız. Bu da omuzlarımızın, sırtımızın çalışmasına yardımcı oluyor. Şimdi bunu yaparken tabii ki sadece böyle çevirmiyoruz. Bir bacağımızı uzattık. Hatta parmak ucumuzu kendimize doğru aldık ve bacağımızı sabitledik. Tek yapacağımız şey yana doğru sopayı çevirip tekrar düzelmek. Bacağınızın sabit kaldığından emin olun. Titremeler başlayacak. Bacağınız tekrar sayılarıyla birlikte aşağıya doğru inmeye başlayacak. Buna engel olmaya özen gösterin. Sabit kalmasını sağlayın bacağınızın. Son 5, 4, 3, 2 ve 1. Yine bacağımızı kırdık. Eğer ki tekrarla birlikte bacağınızda kramp oluyorsa hareketi tamamen bırakıp devam etmeye, bir sonraki egzersize geçmeye özen gösterin. Özellikle üst bacaklarınızda önlerde kramp girmesi çok mümkün. Çünkü parmak uçlarımızı kendimize doğru çekiyoruz. Rahatsızlığınızı geçiriyorsa parmak ucunuzu karşıya doğru da uzatabilirsiniz. Yani şu şekilde. Diğer bacağımda da göstereyim. Bu şekilde parmak ucum karşıya bakıyor olacak ve yana doğru sopamı çeviriyor olacağım.
Son 5, 4, karnımızı sıkıyoruz. 3, 2 ve son. Bacağımızı yine serbest bıraktık. Her ne kadar parmak ucumuzu kendimize çekip ya da tam tersi ileriye doğru itsek de tekrar sayılarıyla birlikte kramp girebilir. Bunu baştan söyleyelim. Bu hareketi yapıp yapmamak sizin vücudunuza kalmış bir etken. Aynı zamanda tekrar sayılarıyla birlikte bacağınız yere doğru inmeye, yer çekimine karşı koyamamaya devam edecek. Buna karşı da kor bölgenizi, karın kaslarınızı daha fazla sıkmaya özen gösterin. Bu hareketimizi de yine 15 tekrar ve 3 set halinde yapabilirsiniz. Çok zorlananlar için bir set düşürebiliriz. Sevgili izleyiciler, bugün Vileda sopamızla, tabii siz ne kullanıyorsunuz bilmiyorum ama sopamızla yapacağımız egzersizlerin son hareketine geldik. Bu hareketimizde hafif uzandık, dirseklerimiz yerde, kollarımızı yine sabit tutuyoruz. Yine karın kaslarımızın aktif olarak çalışacağı bir hareket olacak bu. Bacaklarımızı kaldırdık ve aşağıya yukarıya doğru indirip kaldırıyoruz. Son 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bıraktık. Kalçamızın üzerine oturduk ve bu hareketimizde dilerseniz dakikayla, saniyeyle yapabilirsiniz. Biraz daha bacaklarınızın ritmine bağlı olarak değişebilir. Sevgili izleyiciler, bugün evimizde bulunan objelerle, Vileda sopası olur, oklava olur, siz ne kullandıysanız birlikte yaptığımız egzersizlerimizin sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.